Evet, Assassin's Creed'den kaldığımız yerden devam. Umarım çok özletmemişizdir sizi. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Bu süreçte atlamada duralım. En son kapatırken şayet ben şurayı gördüm. Burayı da halledelim diyorum.
That person looks suspicious. I should investigate.
Ha, cuk oturdu. Hemen şunu da alalım. Öyle geçelim. Oradan da göreve geçeriz.
As you were.
Merhaba. Sana suikast uygulayacaktım ama öyle olmadı.
Another shard.
Beyler. Ben malzememi aldım. Size çok uğraşmak istemiyorum ama siz uğraşmak istiyorsanız tabii karşılık verebiliriz. Süper. Hadi. Niye? Evet. Hemen bir sonraki inanç atlayışı bölgemizde görüşmek üzere. Evet. Galiba açmadığımız tek tük iki yer kaldı. Galiba şurada bir tane var. Aa, burada da varmış. Ee, buraya galiba kim bilir nasıl gireceğiz, ne zaman gireceğiz diye meraklanmıyor da değilim. Hemen şurası. Oo. Hacı o da yakında değil ki ya. Neyse. Biz buradan göreve doğru gidelim. Yukarıda onu uğraşmak istemiyorum şu an. iki yüz metrecik daha dayanın.
Do not mind me.
Hemen oradayız. Galiba ne oldu lan? Ha. Burası olmalı ve korunaklı gibi duruyor. Ne hikmetse. Gerçi malikaneye gidiyoruz doğal olarak. Şöyle.
I need your help, my friend. The tax collector is due a visit.
Oo. Tamam, bir saniye. Hızlı bir giriş yapalım. Ya yani iş yaparken saldırırsan olmaz ki. Anlaşamayız. Direkt yukarıya çıkmak istiyorum. Kanka ne haber? Enkidu'yu vuran orada. Onu da alalım. Bir tepeden bakalım buraya.
The sky is safe once more, my friend.
Harika. Anahtar. Anahtar varsa işin içinde işler değişir. Ne? Oha, onu işaretledi. Bu ne abi? Nereye götürüyorsun sen beni ya? Ne var burada? Boş ver, biz iç kısmı halledelim. Oo, bıçağı kullanmayacaktım. Neyse. Ne kaldı? Anahtar kaldı. Süper. Yok bir dakika. Bu değil. Lan o bir dakika, niye öyle oldu? Sen de gel. Tamam. Bıçak lazım bana şimdi. Burada bir bilgi bulduk bile. Tamam, okuduk say ya.
The blockade at the harbor is funded by the coin of the people. There might be more information I can find around here.
Bulacağız, bulacağız. Sakin ol. Yan, oradan değil. Buradan yukarı çıkmamız lazım. Buradan da çıkamıyoruz. Biz anahtar aldık. Anahtar burada, evet. Beyler ne haber? Güzel. Şurada bir bilgi daha var.
Where are they?
Orders to increase taxes.
Oh, they should be back with the coin.
More coin
My
Al-Anqa mı?
trickling into their hands.
head will roll if you do not deliver it. How hard is it to shake the coin from these fools, hmm?
Ya oğlum biz Anka'ya direkt geldik o zaman.
Greece,
Süper.
India, China. <clears throat> No partiality.
Konuşacak bir şey yok galiba. Tamam.
The taxes have been paid.
Bir bilgimiz daha var.
The tax collector does not work alone. Someone not from Baghdad controls the strings. There is a scent on the letter. Perfume. Rose with iron. Hmm. I am done here. I should continue finding out about goods being seized from the East Road.
Nasıl bulacaksın hacı? Vakayı da kapattık. Hemen soruşturmaya da geri dönelim. Temiz. Orası da halloldu. O zaman buradan devam edelim. El koyma deposunu bulalım. Bulalım hacı.
Hmm, deponun yerini tarif etti. altı yüz metre. Şuraları da halledelim. Ne haber? Oo, çok hızlı oldu. Çok hızlı oldu. Çok hızlı oldu. Bir dakika. Bir daha gel. Bir daha.
Got all day.
Aa, ama göremiyorum. Ben onu yakalayamadım.
Have to hit harder than that.
Arkasındayım.
I stomp you out. How original.
Onu yakalayabilsem bak çok güzel olacak da.
Try it again.
Bak.
You run.
Bu hiç hoş değil.
Seen that one?
Yakaladım. Vallahi yakaladım. Bak. Lan.
Again? Ha!
Bir daha gel. Çok da uğraşmak istemiyorum seninle ama. Sarı ver. Bir daha gel. Şimdi sarı.
Bits of you off my boots.
Hadi ben kaçarım.
Again? Ha!
Şimdi sarı gelmesi lazım. Evet, harika. Tam şu artık kilitlenmeden çık artık. Heh. Bu kalsın, sonra halledeceğiz. altı yüz metre sonrasında diğer görevde hemen sizlerle birlikte buluşalım. Merhabalar. Hadi bakalım, buyur buradan yak.
I fought some of those pale long hairs.
Wow.
Show me the path ahead.
Şuradan okçu var mı bilmiyorum ama işaretleyebildiğim işaretleyeyim. Sonra sorun yaşamayalım. Gerçi o kadar da uzağa işaretleyeyim ki bu. E, tepelere bakalım, var mı? Yok. Evet, görebildiğiniz var mı? Benim yok çünkü. Seni T'ye bile almıyorum ama. Şuraya gireceğiz. Şeyi göremedim, oradan girebileceğim bir yol var mı diye ama. Aa, beyler. Değişik olsun mu? Merhaba.
You ever think about being I mean, too old to do this?
Merhaba.
My knees are already aching.
Hacı ben yes. Heh.
I have need of your services.
Oo, on tane. Biraz hızlı ol beyler. Hop, ay.
Pathetic.
Biraz hızlı ol. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur.
Right.
Have this.
Çünkü bu adamlar bana lazım. Önden birkaçını halledelim de.
The warehouse coin entrance. I need to find out more about this harbor master.
Harikasınız beyler. Devam edin. Devam edin. Devam edin. Durmayın.
Hold it there!
Oğlum gelsenize.
Muscle for hire.
<laughs> Vallahi bir daha uğraşamayacağım. Tamam bir dakika. Şurayı mı araştırıyorduk?
Giriş.
Oo, no, oo, hop.
Instructions to search any and all foreign goods. For an artifact. An ancient Chinese hairpin specifically. This all starts at the harbor.
Başka bir ipucu vesaire. Hmm, orada bir kırmızılık var. Atlasana. Seninle değilim şu an. Başka işlerim var. Gel gel. Sen de gel. Bir tane daha geliyor. Gel. Gel lan. Wow. Wow. Fenaydı. Fenaydı. Bunu beklemiyordum. Güzel. Güzel. Kırmızı nerede gördüm ben? Ha yukarıda. Aç lan. Merak ettim. Aa, şaka.
The Da'irat al-Mal. Ceramics, exotic wares, and rare goods. All on display.
Sen kolaysın. Ben seni alayım. Kanka ne haber? Hop. Bu bir. Bu da iki.
Sinematik şeyler vermeye başladı. Hayırdır? Beklemiyorum böyle şeyler. Bir tane daha. Ha, burada var.
A strongly worded letter to the harbor master.
Bir tane mi kaldı?
He let a hairpin slip through their fingers, and someone is not happy. There is a scent on this letter, and a familiar symbol. Al Kullulu. Looks like the harbor master is part of the order.
Onu nereden bulacağız? Aha. Açıldı. Harika.
Marha! These...
Abi bizim hala bir ipucu bulmamız lazım. Doğru muyum? Hmm. Dur. O ne? Yo, o şey ya. Kapı kancası. Evet. Sandık sandık. Patlayıcı.
Only a few more hours.
Oğlum ipucu kalmadı lan. Uyu lan sen. Böyle ben hala göremedim ipucuyu. Aha buldum. Oradayken niye göremedim? Ben onu anlamadım. Merdiven. Heh.
A list of exotic foreign goods seized. Most from out of Baghdad. There are Kong's things.
Ne güzel.
Vases and some expensive tea leaves. This should be what Kong needs. The harbor master has set up this blockade for foreign wares, especially for ancient artifacts from the East.
Got that one on the thigh from that one. We were boxed in.
There is nothing more here.
Ambush in the
The harbor master is waiting.
Hızlı bitirdik. Fena olmadı. Hemen liman amirini bulacak şekilde de hızlı bir soruşturmanın devamını yapalım. Diyeceğim zaten bulmuşuz. He, ben bunu bulduk sandım ya. Tamam, o zaman halledelim bunu.
Hamza was at it again today, taunting the new kid and stealing Someone should get him back off.
Öyle bitiririz. Bir önceki bölümde söz verdiğimiz gibi iki tarafı da kılçıksız bir şekilde hallettik. Ben de kendimden beklemiyordum. Hızlı oldu. Oo güzel. Sen gel. Bakalım. Bunlar hep yastık altı malzemeleri. Hadi lan. Sen de gel.
Yok bir şey bacım. Güzel malzeme var. Sende de var mı? Yok. Hop. Sende ne var? Böyle bir dikkat dağıtacağız ki halledeceğiz böyle işleri. Oğlum burada oho. Çok zengin var lan burada. Bak bir tane daha var.
Guard! Guard! Someone's made off with my coin got my money! Help! Help!
Yok yok bir şey yok. Hemen yakın zaten şurası. Bana liman amirinizi gösterin.
Cast your gaze in.
Kesin nişancı falan var da. Hmm. Bak şimdi. Liman kampının orası olduğunu ben de biliyorum da. Hop. Belki hani bir ucundan görmeden hallederiz diye düşündüm.
Ah, too great a risk, my friend. Another wall between the people and power at play. I hope the harbor master is not expecting me.
Hold on. Hey, I'll silence you!
Gel. Bir daha. Uğraşmak istemiyorum çünkü. Tamam. Bura bir tık sıkıntı ya. Sen gelsene böyle.
What's happening? Nothing. Right? Still.
O sefer diğeri mi gelecek? O bize bakmıyor değil mi?
Hold a moment.
Bir şey yok, bir şey yok.
Hold on. Got you!
Ne haber? Çok temiz lan. Oğlum bu bölümde bana bir şeyler oluyor ya. Biraz da yukarı gidelim. Benden beklemediğim hareketler.
Enkidu can explore safely now.
La'anakum Allah. One artifact and no one can find it? Dumb dog.
Wait, what? Die!
Ya ben böyle hissemiyordum ya.
Help me! I'm warning you.
Abi müsaade.
All this
O, o bir dakika bir dakika. <laughs> Kaçırmayayım seni bir dakika.
Coward! Turn and fight!
Gel.
You die now!
Oh,
Gel, bu bölüm bu kadar iyi olduğumuz için bize şey animasyonları çoğalttı oyun. Bilemedim. E, liman amirinden sonra o görev nasıl açılıyor? Onu anlayamadım şu an. Kong'a dönelim. Bakalım ne bilgisi verecek bize. Ee, buraya gelmişken zinet bir şey var mı? Büyük sandık var mı? Yo, çıkabiliriz. Harika. Kong da yakın değilmiş ya. Kong nerede sence? Geliyoruz. Orada görüşmek üzere beyler. De niye kullanılamıyor? Şuradan bir çıkalım. Aa! Girer sandım. Vallahi girer sandım. İyi. Orada görüşürüz. Vallahi bu bölüm kesmesiyle kırpmasıyla bayağı bir kısa sürecek böyle ya.
Kong! I have good...
İyi oldu hızlı bir şekilde.
Kong!
Nerede? Kong gitmiş.
Saya! Who goes there? I have a weapon.
İyi yaşıyormuş. <laughs>
Just me.
Ah, the little finch returns to the nest. Empty-handed?
<laughs> It is here. This can help you get your wares out from the harbor.
Ha! I never doubted you for a second. Come, let us enjoy a cup for the memories. I will even make your favorite.
Hani nefret ediyordu hepsinden?
What did you find there? Who was behind it?
A man by the name of Javid. He was working for someone, looking for an artifact.
Hmm.
An exotic hairpin. It is important somehow. I need to find out why. I must.
Kong biliyor bence.
You have changed, little Finch. Or should I just say, Finch. When we last met, you were a street thief. Now, I hope you know what you are searching for. Sometimes, it is best to leave the thorn in, lest you bleed dry.
Now, for what was promised to me?
An invitation to the auction. It is only given to esteemed guests. Do not ask me where I got it from, unless you want lies. With that scroll, you can get in without having to fit yourself in one of my boxes. <laughs>
Sağ ol ya.
That was your plan.
Men have endured worse to reach their goals.
Someone influential is looking for the hairpin, but let it slip. Now the only chance they have is at the grand auction. Hmm, nothing else. Roshan and Rebecca will be waiting back at the bureau.
Ya Roshan bir iş yapar mı bilmiyorum ama Rebecca sanki güzel cevaplar verecek gibi geliyor. Hemen ooo kaçırmayalım. Önümüze gelmişken. Ee, iksiri cebi kalsın ya, iki tane yetiyor. Bu elden bir şey oldum. Hareketlendim. Ya şu çok önemli değil ama şunu yapamıyor olmak. Ha pardon, onu yapabiliyoruz. Al, işimize yarar. Sana geleceğiz olsun. Senin de ipini çekeceğiz. Kalemini kıracağız artık. Nasıl isterseniz beyler. Şunlara hiç gidesim yok ya. Evet. Merhabalar. Aa, bu kadar rahat giriliyor muymuş lan buraya? Ben niye hep tepelerden geliyorum? Evet. Roshan. Ne haber?
Our prodigal hidden one returns.
Finally, you found the path back. What do you have for us?
The one we are looking for is a Dimiyun, someone out of Baghdad.
You are certain?
I found proof. They were working with the tax collector and the harbor master. One used the guards to harass and extort coin from the Dimiyun. The other seized goods at the docks.
Extortion, I understand. But seizing goods? More objects from these ancient beings they worship?
They are looking for a rare hairpin imported from the East Road. It will be up for auction at the Da'irat al-Mal.
An official invitation into the auction. Now, we have a way in. Well done.
Our target has to be someone connected to both Al-Anqa and Al-Kullulu. Someone working closely with the officials.
Informers heard whispers of the Khalifa's treasurer. In recent times, they have been quite involved in the businesses of Karkh.
Someone like that will no doubt make an appearance at the Da'irat al-Mal.
We should prepare, so I will scout ahead. Meet me near the souk when you're ready.
Not a lot is known about this person. Underestimating your opponent is a fool's folly.
Worried? I will tread carefully.
Tabii efendim. Müneccitsin ya.
Don't forget to check the board for contracts.
Sen onu boş ver de şu şeyi halledelim ya. Ne haber?
Peace, friend.
Well met.
Şimdi bazı şeylerin kilidini açmanı istiyorum.
Have you devised any new tools?
Artık onları da kullanabilirim.
Be my guest.
Hmm, Aslında hepsini açabiliyoruz galiba ya.
Nothing else?
İki şey miydi?
What is...
Here's...
E, ha, bu kadar mıydı?
Seen enough?
Gördüm gördüm. Bir de şuna bakalım.
Perhaps your skills could be...
Take a look.
Yükselt lan bunu. Yok. Hmm. Zehirlisin ya. Tam yükselt işte hacı. Açsana bunu. Tamam. Bu ne yapıyor? Yok mu ediyor? Gerek var mı ya? Yükselt lan, merak ettim. Seçsene oğlum. Ee, aynen benim canımı artırsın lan bu. Ama menzilini de artırmasını severim yani. Bir dakika. Bu ne? Ya çak kalmasın. İşimi hallediyorum ben zaten. Aa, bu daha iyi. Uğraşılmaz mı? Ah bir de bunu açsam bak çok güzel duruyor ya. yüz elli yüz. Tamam boş ver. Tüf tüften bir şey yapabiliyoruz. Buradan yapalım. Ama bunu kullanmayacağım ki ben boşuna verdim ya. Ben mayın tarzı şeyleri hiçbir oyunda oynayamıyorum. Neyse açtık bu kadar ya. Ne bu? Ya şunu yap ya.
Is that it?
Evet. Hadi gidelim.
Remarkable. My thanks, friend.
So long.
Eyvallah. Dur bir dakika geleceğim sana. Pazar nerede? Burada mı? Burada aynen. Lan oğlum bir dur lan. Her şey bağırıyor. Evet, büyük pazar zaten burası. Bir sonraki bölümde hallederiz diye söylüyorum. Aklınızda bulunsun. Kendinize bakın. Sağlıcakla.